İlgili Galatasaray'ın şu anda mevcut kadrosu içinde bulunup yolların ayrılması söz konusu olan futbolcularla ilgili ortaya çıkan bir sıkıntı da bunların gerçek bedelinin ortaya çıkmasıdır. Bugün Tete'de bunu yaşadık, Zaha'da bunu yaşadık, bugün Ziyech'te yaşıyoruz. Ziyech
Ya geçen Ali Naci ile radyoda konuşurken Radyo Gol'de Ali Naci Küçük'le Ali Naci dedi ki 9 milyon euro alıyor dedi Zaha.
Ya. Kapa kaç bildirmişler?
Oh, kapa kaç bildirdiler bakmadım vallahi o sırada ama 3 küsürdür herhalde yani.
Onu ben size söyleyeyim.
3 küsürdür.
Zaha 4. 4 Milyon denmiş, 8.
4 milyon euro.
Bakın. Şimdi Futbol Federasyonu bana göre görevini suistimal etmektedir. Niye görevini suistimal etmektedir? SPK'nın da bu konuda gerekli işlemi yapmadığını düşünüyorum. Şundan dolayı. Eğer ortada Zaha kapa bildirilen rakam 4 milyonsa ve sonrasında ortaya bunun bonservis bedeli 8 olduğu ortaya çıkıyorsa, Tete ile ilgili sözleşmeyi yapıp 3,5 milyon, sonra ortaya çıkan rakam işte 7 çıkıyorsa, bugün Ziyech ile ilgili 2.850 bin milyon euro deyip de aslında bir yıllık rakamının 5.7 milyon euro olduğu ortaya çıkıyorsa, bu konuyu araştırmakla mükellef olan yer Türkiye Futbol Federasyonu'dur.